Herkese merhaba. Bugün biz kızlarla kano yapmaya gidiyoruz. Yani bugün Ece ile bir gün kano günü. <laughs> Şimdi arkadaşlarımı size tanıtayım. Gülşah şoförümüz bugün bizi götürüyor. <laughs> Ceren, Cansu. Evet. Şimdi kano yapacağımız Uluabat Gölü'ne gidiyoruz. Oraya gidince oradan da size göstereceğim. Kano hakkında orada bizi bilgilendirecek arkadaşımız da var. Şimdi yoldayız. Devam ediyoruz. Varınca tekrar size orayı da göstereceğim.
Sen onları etiketle, biz şey yapalım, paylaşalım aşkım.
Ne yapıyorsunuz?
Merhabalar, ne yapıyorsunuz?
Güneş geldi.
Ah güneş, akşam
Akşam güneşi
Güneşin
güneşi Akşam
güzele
kızları.
güneşi.
ya. Güzele vurur.
Güzele güzele.
Evet. Güneşin kızları.
Güzele. Güneşi güzel. Beyaz.
Çekiyorum. Değiştir pozunu. Değiştir. Hareket kat biraz. <laughs> Gülşah hep video peşindedir.
Bak burada duruyorsun.
Biz kano yaparken çok keyif aldık. Gün batımının olması da çok güzel bir manzara vardı. Ee, benim için çok keyifli bir gündü. Şimdi bu keyifli günün e, mimarları yanımda, <laughs> ekip yanımda. E, Kaptan Muhammed ve Tubiii. Hem çok eğlenceliler, burada çok keyif aldık. Oturup öncesinde de böyle biraz sohbet ettik. E, sonrasında kanomuzu yaptık gün batımını bekleyip. Ben çok keyif aldım ama şimdi sizlere biraz bilgilendirmek için onlarla konuşmak istiyorum. Ee, bize önce kendinizi tanıtır mısınız? Sonra sorularım da olacak.
Ee, selam ben Tubiii. <laughs> Ee, Instagram için içerik üretiyorum. Aynı zamanda e, doğa sporlarıyla ilgileniyorum. Tek alanım bu diyebilirim. Bu alanda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ee, Muhammed'e verelim.
Ben Muhammed, e, ben de doğa sporları tutkunuyum. Ekstrem sporları seviyorum. Denizi, dağı, gölü e, çok seviyorum. Doğanın içinde olmayı ve doğa için bir şey yapmayı çok seviyorum aynı zamanda. Bu kadar.
Peki, benim biraz sorularım var size. Şimdi kano yaparken öncelikle yanımıza nasıl bir kıyafet getirmeliyiz, e, ne giymeliyiz? Çünkü birazcık ıslanabiliyoruz. Yani ben ıslandım, bilmiyorum normal mi bu ama ben bir hata yaptım. Bu konuda da biraz bizi bilgilendirirseniz.
Hızlıca.
E, terlik getirirseniz çok güzel olur öncelikle. E, hiç bilmeyen birisi tabii ki ilk seferinde çok ıslanabiliyor. O yüzden yedek kıyafet getirebilirsiniz. Bir de en önemlisi, her şeyden en önemlisi küçük bir cesaret getiriyorsunuz. Burada üstünü biz tamamlıyoruz. Hiç problem olmuyor yani. Onun dışında e, bu spor yapmak için herhangi bir deneyime ihtiyacınız yok. E, yüzme bilmenize gerek yok. Can yeleği veriyoruz her, her birinize.
Yaş.
E, yaş olarak da bir sınırımız aslında yok. Yani dokuzdan doksana kadar gelebilirsiniz, sıkıntı yok. Ki ağırladık zamanında böyle insanlarda.
Evet.
E, keyif almak isteyen, anı biriktirmek isteyen, suyun üzerinde o özgürlüğü tatmak isteyen, güneşin batışında kendini görmek için herkesi burada bekliyoruz. Ve şunu söylüyoruz, her gün batımında güneşin bizim için bir planı var ve biz bundan çok keyif alıyoruz. Herkesi de buraya ekstra bekliyoruz.
Bir şey daha soracağım ama biraz korkuyorum bunu sormaya. Ne tepki vereceksiniz diye. Kano yapmak tehlikeli mi diye merak edenler olabilir. Ben sormuş olayım ama bilmiyorum nasıl tepki vereceksiniz. <laughs>
Ee, bu soru bana denk geldiği için bence çok şanslıyım. Çünkü zira e, yaşamın içinde var olan hiçbir şeyde tehlikeyi kabul edemiyorum. Ee, bence buraya kadar gelmişseniz ya da bize tehlikeli mi sorusunu sorabilecek kadar cesaret duyduysanız buraya gelip o küreği çekecek kadar da cesarete sahipsinizdir.
Vay be.
O yüzden gelin.
<laughs> Tamam.
Yani tehlikeli değil yani. <laughs>
Yani değil, evet.
Evet, çok teşekkür
<laughs>
Hiç tehlikeli değil.
ediyorum.
O zaman
Bizi ağırladığınız için de çok teşekkür ediyorum. Ee, Instagram adreslerinizi de ekleyeceğim.
Buraya.
Şuraya bir yere. <laughs>
Ece ile bir gün bizimleydi. <laughs> Buradaydı.
buradaydı. Orsa tayfadaydı.
Hoşçakalın. Konuşamıyorum şu an.
Efendim, hoş geldiniz. Kano yapacağız. <laughs>
<laughs> Tamam.
Kamera arkası.
Kaptanımız Tulun. Tulun diyorum ya. <laughs> Instagram adresinden ekip daha var.
Olur olur diyebilirsin. Tabanlarda.
Ay çok şey oldu böyle kız.
Olsun, onu da sor.
Kestik. <laughs>
Yapma, gülme, oynamaması lazım. Oynama bak hadi.